Soğan önemli. Soğan önemli. Hepsi aynı boyda olacak. Küp küp. Bak. Buna sıçan dişi derler. Gavurcası burnu az. Tak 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 hepsi aynı boy bak.
Abi ne yapıyoruz biz?
Annelerimiz neler?
Hüsrev abi delirdi mi? Konuşma.
Yemeklik.
İşine bak.
Baba biraz otursan ara mı versen acaba?
Zeytinyağında da Riviera'dan şaşmayacaksın. Öyle sızmayla mızmayla olmaz o işler. Sızma nereye girer? Salataya.
Baba.
Önce soğanları kavuracaksın. Sonra biberler girecek. Biberleri de tak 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 tak.
Baba bir oturalım konuşalım.
Ben biliyorum senin ne diyeceğini. Niye bu kadar çok soğan doğruyorsun diyeceksin. Karışma. Soğanları atacağım buzluğa. Şehnaz'ım geldiğinde tak çıkartacağım. Atacağım ocağa. Karnıyarığı yapacağım. Niye? Çünkü Şehnaz'ım karnıyarığı <laughs> çok sever. Yakup, pirinçler. Pirinçler ne oldu?
Abi karnıyarıkta pirinç
Karnıyarıkta pirinç olur mu? Biz bilmiyoruz çünkü. Olmaz tabii. Ama yanında pilav olur. Karnıyarık pilav. Heh. En güzel ikili. Ayrılmaz ikili.
yapacağız herhalde.
Aslan oğlum benim be. Aferin sana. Çok iyi becerdin o işi. Şimdi bir de bana Şehnaz'ımı bulursan. Ha? Bulursan sen bulursun. Aslan oğlum benim.
Abi kahve mi yapsak?
Ha baba ben sana bir kahve yapayım ha.
Kahveyle uğraşacak halim mi var benim? Yakup.
Buyur abi.
Biberler ne oldu? Biberler ne oldu?
Burada abi hazır.
Yakup. Aferin oğlum.
Sağ ol abi.
Baba be. Keşke yapmasaydın. O zaman daha kolay olurdu.
Neyi yapmasaydım?
Şehnaz'ın yerini bir tek Ferhat biliyordu ya. Keşke öldürmeseydin.
Ecel bu. Ne zaman geleceği belli olmuyor ki. Rahmetlinin de vadesi buraya kadarmış. Ne yapacaksın?
Doğru diyorsun da baba. Ferhat şimdi yaşasaydı hiç olmazsa konuştururduk. Öğrenirdik yerini. Ben konuştururdum.
Aferin oğlum. Aferin. İnsanın senin gibi oğlu olmalı böyle işte. Sıktı mı suyunu çıkaracak taşın. Senin gibi oğlun varsa sırtın yere gelmez. Aferin oğlum.
Ne yapacağız abi?
Hiç bilmiyorum.
Yakup.
Buyur abi.
Oğlum domatesler.
Buyur.
Ha. Ne yaptın? Patlıcanlar ne alemde?
Abi soydum, bitiyor şimdi.
Ha, ver. Oğlum bu ne? Ne yaptın lan? Ben size alacalı soyacaksınız demedim mi?
Vallahi ben öyle bir şey duymadım abi.
Nasıl duymuyorsun lan? 2 saattir bağırıyorum burada. Alacalı, alacalı diye bağırıyorum. Kalk, kalk yürü. Yürü çık dışarı, çık. Sen de çık, çık, çık. Boşaltın mutfağımı. Aferin oğlum. Sen bayağı iyi kahve yapmışsın. Şehnaz'ımınki kadar değil ama hiç fena olmamış.
Afiyet olsun baba.
Şehnaz'ım bir gelsin, bir iyileşsin. Yine kahve yapacak bana.
Şehnaz hasta değil ki baba. İlaçlar yüzünden böyle.
İşte ben de onu diyorum. Gelsin, kendini bir toplasın. İlaca milaca ihtiyacı kalmayacak ki. Gerçi bu saatten sonra zor o iş.
Niye?
Ancak öyle dizginleyebiliyorum onu. İlaçlarla. İnsan bazen öyle bir ikilemde kalıyor ki. Bir yanda sevdiğin kadının sana kahve yapma imkanı, öte yanda konuşup her şeyi mahvetme olasılığı. Diyelim Şehnaz geldi, kestim ilaçları, elinden bir kahve içtim. Dünyalar benim olurdu. Ama bir de konuşursa öyle şeyler söyler ki
Ne biliyor ki neyi söyleyecek baba?
istese tek bir cümlesiyle her şeyi mahveder. Bir tek cümle, ben biterim. Ben bitersem sen de bitersin. Anladın? Ulan şu hale bak. Bu mudur ya? Elinin ayarı yok ki koca koca doğramış.
Baba, ben çıkayım. Çıkayım, arayayım. Her yere haber salayım. Bir şey duyarsam, öğrenirsem seni de ararım, haber veririm, olur mu?
Çık. Çık. Çık benim aslan oğlum. Şehnaz'ımı sen bulmayacaksın da kim bulacak?
Var mı bir haber?
Yok.
Ne yapıp edip bu kadını bulmamız gerekiyor.
Bir iz bulsak peşine düşeceğiz ama.
Aması falan yok. Gerekiyorsa sokak sokak arayalım, bu kadını bulalım, buraya getirelim. Başka yolu yok. Bütün tanıdıklara haber ver.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.